Buradan devletimizin güzide temsilcilerine sesleniyorum. Görevlileri de dahil bunun içinde. Devletimizin görevlileri, temsilcileri, başı, altında kim varsa devleti temsil eden bu konuşmayı onlara yapıyorum. Sanırım yani kırk bir yıldır beni kimse anlayamamış ve anlamak istememişler. Bakın kardeşlerim, değerli devletimizin elemanları. Şimdi benim adım Cafer İşler. Tabii Türkiye'de ve dünyada da başka Cafer İşler ismi de yoktur. Tektir yani. Allah'ın izniyle inşallah. Varsa da benim diyenlerde ikinci isimleri de var olduğundan yalnız olarak Cafer İşler tek ben ismi benim. Ben şimdi kardeşlerim, ben, <clears throat> ben gayrimeşru iş yapayım, beni kollayın demiyorum size ben. Beni zarar vermen yani rahatsız etmen diye konuşuyorum bunu. Ben gönüllü komando olarak askerliğimi yaptım ve eğitmen olarak yaptım Eğirdir'de, Dağ Komando Okulu'nda. kırk bir yıl evvel yani. Bitti askerliğim. Ya o da bir iki bin kişide, birkaç bin kişide bir kişi çıkar yani. Gönüllü komando. Eskiden gönül işiydi bu. Gönüllüler gidiyordu. Gönüllü komando ne demek oluyor? Vatanım, milletim, devletim için canımı vermeye hazır kişi demek yani. Göze alıyorsun yani, komandoluk odur. Bir de seni kauçuk lastik gibi sündürüyorlar, çelik demir gibi yapıyorlar orada insanı, komandoları. Ben buyum yani. Böyle biriyim yani. Eğer benim gibi bir adamı, devletimizin adamı benimsemiyorsa onda bir puşluk vardır yani o adamda. Ve benim arkadaşlarım da var tabii. Yani birkaç milyon kişiyiz biz Türkiye'de. Gönüllü komandolar eski. Yani yaşım benim altmış üç. yüz altmış üç olsa gene gider devletimiz için işgale uğrasak Allah korusun gerekeni yaparım yani. Canımı veririm. Gene ben devletimize, halkımıza, milletimize, vatanımıza zarar verdirmem. Her zaman komando. Ruhuna girdi mi komandoluk çıkmıyor. Tabi asker değilim ben ama ruhunda var işte. Girmiş mesela. Aynı İslamiyet gibi. Türklük gibi. Atatürk sevgisi gibi. Vatan gibi işte. Ruhunda çıkmıyor. Memleket gibi, çocukların gibi, öyle düşün, ailen gibi. Çıkmaz bunlar. Komandoluk da odur. Yani.
Yani ben şefaat falan istemiyorum yani <laughs> devletimizin adamlarından. Ricam şudur. Mezarımdan taş çalmasınlar yani beni. Onu istiyorum. Devletimizin güzide temsilcilerinden. Mezarımdan taş çalmasınlar. Onu istiyorum. Ben demiyorum ki kaçakçılık yapayım beni elleme diye. Gayrimeşru iş yapayım. Yok. Ben alın teri bilek gücüne çalışmış bir insanım. İlkokul birden belli çalışırım yani. Doğduk doğalı kardeşlerim de aynı. Osmaniyeliyik biz. Yerli. İşleroğulları derler bize. Kendimi anlatayım diye. Bilin diye diyorum. Değerli kardeşlerim, beni dinleyenler devletimizin güzide temsilcilerine de beni anlatsınlar, bu videoyu dinletsinler de daha iyi olur benim için yani. <laughs> Bu videoyu yapmak zorunda kaldım en sonunda. Öyle hissettim, içimden geldi. Dedim böyle bir konuşma yapayım dedim yani. Kendimi tanıtayım, beni bilsinler yani. Eğer beni şimdiye kadar bilmeyenler olduysa ya bundan sonra bilsin hiç olmazsa. Eskiyi unuttuk. Yeni defter açtık. Yeniye bakıyoruz. Eski de karıştırmak istemiyorum. İyi bir şey değil. Geçmişi unutma, geçmişi de yaşama der atalar. Fakat bazen oluyor, insan sinirleniyor kendi kendine, geçmişe bakıyor filan. Herkes de benim gibidir. Yani kimseden bir şikayetçi de değilim yani. Devletimden bir memnunum da yani. Kinim de yok kimseye. Ancak sizden bir daha rica ediyorum. Kardeşlerim, benim bu konuşmamı dinletin şu devletimizin adamlarına. Beni tanısınlar yani. <laughs> Rica ediyorum sizden. Zoruma gidiyor bazen bazı şeyler, bazı konular. Belki beni tanırlarsa e, bana karşı kalp kırıcı veya ne bileyim mide bulandırıcı hareketlerde bulunmazlar en azından. Ne yapayım yani? Ne yapmam lazım başka? Çare olarak bunu buldum yani. Böyle bir açıklama gereğini hissettim değil mi dedim. Geçmişi de açmak istemiyorum yani. Sizi de üzmek istemem. Ne gayrimeşru işim de yok benim. Yani. <laughs> Esnafım ya ben. Doğdum doğalı. Sülalemiz esnaf.
Esnaf ne demek oluyor? Namuslu, dürüst, terbiyeli adam demektir. Esnafın manası budur. Ahilikten gelir yani. Osmanlı'da hata yapan esnafın ayakkabısı ve dama atılmış falan böyle durumlar var. Aynı devam eder bu esnaflık yani. Böyle e, esnaf on numara olur yani. Olmayan esnaf zaten e, alışveriş yapmaz kimseye. Sevmezler yani. Geçersiz olur, kaybeder. E, şirketler de aynı. Esnaf, şirket aynı. Devlet de aynı. Devlet, şirket, esnaf. Fark etmiyor. Yani siyaset de aynı. Aynısı. Benzer. Aday falan da değilim ben. Olmam da. Milletvekili hiç olmam. Ankara'da da oturamam, gidemem de. Ben emekliyim zaten. İnsan ömrü kaç sene ki? elli yıl çalıştım yeter, yarım asır. Şimdi dinleniyorum. Kimseden bir isteğim yok. Devletten de isteğim yok. Daha devletin de bir bardak suyunu içmiş değilim yani. Partiler de bir bardak suyunu içmedim. Hiçbir partiden, milletvekilinden, belediye başkanından talebim hiç olmamış. Hepsi de peşinde koşmuşum. Şimdi partinin birine üyeyim ben. Üyeliğimi sileyim mi, silmeyeyim mi tereddütteyim yani. Çünkü ben ee, siyasette milletvekili olmadan da veya görevli olmadan da vatandaş olarak hür irademi kullanarak eleştiri hakkım vardır. Yaparım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım. Ülkeme, vatanıma, askerime, milletime, polisime sahip çıkma hakkım var benim halkıma yani. Sahip çıkıp da konuşarak yani. Sorunları gündeme getiririm. Çözüm üretirim belki. O partiye de diyorum kaydımı sildireyim diyorum. Yine ay, oyumu o partiye vereceğim de. Sildireyim diyorum yani. Tam şey olur o zaman. <laughs> Özgür, daha özgür olur. Çünkü bu partilerin peşinde ben çok koştum ettim. Yani bir şefkat görmedim hiçbirinde. En güzel insanlar da Demokratik Sol Parti içinde gördüm. Ben Türkeş'ten başladım. C H P'de fren yaptım. Bayağı partileri değiştirdim yani. Yani hizmet ettim, çalıştım. Aday falan değildim yani. Aday olarak değil, hizmet. Vatana hizmet gördüm işte. Türkiye'ye bu mu iyi geldi, şu parti mi olur diye denedim işte hepsini. En son C H P'de umut gördüm yani. Oyumu da C H P'ye veririm yani. Çünkü başka çare yok yani. Başka partide göremiyorum. Yalnız e, sizde bir ricam var. E, milletvekili adaylarının partili üyeler belirlesin yani. O zaman Türkiye üç beş yılda kalkınır. Başka da bir şey diyemiyorum. Herkes bu konuda Diretsin, e, ses çıkartsın ki dürüst, zeki, akıllı, beyin adamlar milletvekili olsun ki üç beş yılda Türkiye kalkınsın. Ve özgür iradelerini kullansınlar mecliste. Her şeye evet evet deyip parmak kaldırmasınlar. Bağımsız oluyor o zaman milletvekilleri. Partili üyeler, milletvekilleri adaylarını belirlediğinde o milletvekili kimseyi dinlemez yani. Doğru olmayan şeye karşı çıkar. Kanunlara, hareketlere. Ya, ben onu istiyor. İyi günler hepinize. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sesimi devletimizin elemanlarına iletirseniz memnun olurum. Sağ olun.